SSM 1999 yılından beri faaliyette olan bir salon. Eşim İbrahim Ayral tarafından kuruldu. Ben de bu salonda 3 yıldır profesyonel anlamda kalıcı makyaj uzmanlığı yapıyorum. En büyük destekçim eşim ve çocuklarım. Kesinlikle bu işe girecekseniz en başta bir kere yapacağınız işte kendinize güvenmek. Başladıktan sonra işinizi severek ve sabırla yapmanız gerekiyor. Tabii ki bu işin bir de akademik boyutu var. Kesinlikle hani akademi mezunu olmanız gerektiğine inanıyorum.
Bu sektörün içinde büyüdüğüm için kendi sanatımı icra etmek istedim. Böyle bir aile şirketinde çalışmak çok eğlenceli bence. Akademik eğitime sahip olmak tabii ki çok önemli bizim sektörde. Çünkü bayanların en özel günlerinde en dikkat ettikleri şey makyajları. Ve bu konuda teknik anlamda çok geliştirmeniz gerekiyor kendinizi. Makyaj çok eğlenceli ama çok sevmeleri gerekiyor. Aynı zamanda bir akademik eğitim sahibi olmaları gerekiyor. Ve sürekli moda sektörünü takip etmeleri gerekiyor. Çünkü sektör sürekli değişiyor. Bu konuda bana yardımcı olan Altier Akademi ve bütün eğitmenlerine çok teşekkür ederim. Bu sektöre girmek istiyorsanız kesinlikle Altier Akademi'yi tercih etmelisiniz.
İyi ki ve iyi ki tekrar söylüyorum, yolum Altier Akademi ile kesişmiş ve ben iyi ki Altier Akademi'den içeriye girmişim. Herkese de tavsiye ediyorum. Kesinlikle hiç düşünmeden gidebilecekleri tek yer.